Opel Corsa D serisi araçlarda yılda bir kez ya da on beş bin kilometrede bir yetkili servisin ziyaret edilmesini önerir. Bir yıl ya da on beş bin kilometrenin hangisi erken dolarsa aracın servis ekranında I N S P uyarısı verir. Araç bakımı yapıldıktan sonra I N S P ayarlarını sıfırlamalıyız. Bunu yapmak için öncelikle kontak anahtarını araca takalım. Kilometre sıfırlama tuşuna basılı tutarken kontağı çevirip yaklaşık on saniye bekleyelim. I N S P yazısı yanıp sönmeye başlayacaktır. Çizgiler çıktığında servis sıfırlama işlemi gerçekleşmiş olacaktır. Aracın servis ekranında I N S P bakım uyarısının çıkmasının yanında başka uyarılar da çıkmaktadır. Çıkan uyarılar ve anlamlarını açıklarsak, I N S P iki ampul arızası, aracın iç ve dış aydınlatmalarında bulunan ampullerden herhangi bir tanesi keserse aracın servis ekranında I N S P iki uyarısı verir. I N S P üç uzaktan kumanda pilinin zayıfladığını haber verir. I N S P dört dizel yakıt filtresi suyunun boşaltılması gerekir. Bu uyarıyı aldığınızda bir servise başvurmanız gerekir. E S P off elektronik stabilize programı devre dışıdır. Bu videoda I N S P yani Inception uyarısının nasıl sıfırlanacağını, servis ekranında çıkan uyarıların ne anlama geldiğini açıklamaya çalıştık. Opel Corsa D seri araçların gizli özelliklerini, gizli menülerini öğrenmek için diğer videolarımızı takip edebilirsiniz.